Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Xiaomi telefonlarında arka planda açık olan uygulamaları ve ön belleği nasıl hızlı bir şekilde temizleyebileceğini sizlere göstereceğim. Şimdi bunu yapmamız için ekrana basılı tutuyoruz. Ardından açılan pencerede aşağıda araçlar sekmesine tıklıyorum. Burada temizleyiciye tıklıyorum arkadaşlar bir defa. Bakın tıkladım, geldi. Şuradan OK diyorum. Şöyle aşağıya getirdim bunu. Şimdi bakın şöyle arka planda gördüğünüz gibi açık olan uygulamalar var. Şimdi ben bunun üzerine bir defa tıklıyorum. Bakın şu anda temizledi diyor. Şimdi bakın son kullanılan öğeler yok arkadaşlar. Arka planı tamamen temizliyor. Ön belleği de temizlemiş oluyor arkadaşlar. Anlatacaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.